Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün Emrah'la birlikte güzel bir kahvaltı yaptık ve kendimizi Optimum'a attık. Burada MediaMarkt'a gideceğiz. MediaMarkt'tan Emrah'ın tıraş aleti şeyde kalmış, Fransa'da kalmış. Onu alacağız. Uygun fiyatlı bir tane tıraş aleti bakacağız. MediaMarket'e geldik, şimdi bakıyoruz. Bunu beğendi galiba Emrah. 499 lira. Bayağı yüksek fiyatlılar da var ama böyle uyguna da var. Böyle uygun bir şey almayı düşünüyor. Ama böyle 4-5 bin liraya kadar da var. Mesela şu 3000 lira. Hemen hemen. Bu da aynı şekilde 3000 lira, 4000 lira. Wow, 8899 lira, hatta 12.000 lira. 15.000 lira. Bayağı yüksek fiyatlılar varmış. Acaba ne farkı var bunların ya bu kadar pahalı? Güzel görünüyor. Tabii biz onlara bakmıyoruz. Böyle biraz daha uygun fiyatlı olanına bakacağız. Bu hangi marka? Goldmaster.
Goldmaster. Zaten Fransa'da var, o yüzden çalmaya lüzum yok ya.
Evet. Emrah'ın Fransa'da zaten 3-4 tane var aslında. Her geldiğinde böyle almıştı. Bir de oradan da almıştı. O yüzden böyle idarelik bir şey alacağız. Burada da var Emrah. Ha, bunlar direkt kutuları değil mi?
Evet, aynısı ama kutuları.
Kutuları anladım. Biz bunu almaya karar verdik. Bunun fiyatı 1500 liraya düşmüş 2600 liradan. Birçok da böyle başlığı var farklı alanlarda kullanmak için. O yüzden bu böyle daha etkili olur dedik. Almışken biraz daha iyisi olsun dedik. Bunu alalım diyoruz şimdi. Kasaya doğru gidiyoruz. Kampanyalı da ürün olduğu için iyi oldu. Burada ne gördüm? Emrah'ın Fransa'dan getirdiği diş fırçasından. Bu 1899 liraymış. Hem de böyle seyahat kabı var. Fiyatı aynıya geliyor şu anda. Emrah da 65 euroya almıştı. Hemen hemen aynı yani. Çok bir fark yok. O yüzden demek ki artık yurt dışıyla Türkiye'nin fiyatları aynı olmuş. Çok uygun almamış olduk oradan ama olsun. En azından daha pahalıya almamış olduk. Ona seviniyorum. Bir tek bende şu seyahat kabından yok. Emrah alacağını aldı. Sigara içmeye çıktı. Ben de şimdi eve giriyorum.
Buradan kendime duş jeli alacağım. Normalde hep şu Hobby'yi kullanıyorum ama bu sefer biraz sıktı artık Hobby. O yüzden şu Palmolive'in kokusunu beğendim. Onu alacağım. Farklılık olsun. Çünkü biraz baydı gerçekten. Bu da 166,5'tan 96,5'a düşmüş. Ondan birazcık daha pahalı ama gerçekten sıkılmıştım. O yüzden değiştireyim diyorum. Bir bakayım farklı, belki bir tane daha alırım. Bir tane de şu Duru'yu alacağım. Bu kokuyu beğendim. Bu da 86,5'tan 50,5'a düşmüş. Bir de bunu alalım. Bir tane de deodorant bakacağım eğer indirimdeyse. Şunu gördüm. Nivea sanırım bunu yeni çıkarmış. Daha önce görmemiştim ya da belki dikkat etmedim, bilmiyorum. 114'ten 99,5'a düşüyor. Çok fazla düşmüyor ama bayağı pahalı zaten hepsi. Bunlar da 99,5. Burada Rexona'lar da aynı şekilde. Ben çok Rexona'yı sevmiyorum. Biraz daha Nivea'cıyım ya da Dove seviyorum. Dove da 99,5. O yüzden <laughs> daha doğrusu 99,5 bile değil. 99,95, 100 lira. O yüzden galiba bunu alacağım. Hatta Emotion bile çok pahalı ya. 78,95. O bile çok yükselmiş. Bunu alıp deneyeyim bakayım. Bir tane de kendime saç bakım yağı alacağım. Şöyle Hint yağı, biyotin, gül suyu diyor Pantene'in. Bu da 120,90'mış. Bunu alacağım bir tane de. Artık çıkayım bunları alıp. Evden çıktım. Emrah'ın yanına geldim. Acıkmış. Ohannes'ta oturduk. Şöyle ben son dakika şu aldığım deodorantı değiştirdim. Çünkü kasada bu 64 liraya düşüyordu. Bir de ben hiç Garnier kullanmadım. Bir deneyeyim dedim. Belki güzeldir. Zaten diğerini de bilmiyordum. O yüzden bunu deneyeyim dedim. Diğeri 99,5'tu. Bu 64 liraydı. Bunu aldım. Ve başka bir şey almadım. Alışverişim 350 lira tuttu ama bana bir tane uygulama söyledi. Hadi uygulaması diye. Hem A101'de hem English Home'da hem de böyle eve de geçerliymiş. 350 liradan 50 lira düştü 300 liraya bu alışverişimi yapmış oldum. Ama neden 50 lira düştü bilmiyorum. <laughs> Ne alaka bilmiyorum.
Ben hiç bilmiyorum.
Yani sadece uygulama indir ve 50 lira düşecek dedi.
Tamam, güzel bir şey işte.
Evet. Öyle 50 lira kârdayım gibi gözüküyorum şu an, bilmiyorum. Bunun sonra acısı çıkar mı? Bizim yemekler geldi. Şöyle Ohannes'a geldik. Böyle her zamanki söylediğimiz burger'dan söyledik ve çok güzel buranın patatesi var. Böyle normalde dışarıdan yemeyeceğiz diyorduk ama yine dışarıdan yedik. Yine gitti diyet. Bugün de gitti. Biz Migros'a geldik. Emrah'ın bir ev terliğine bir de sokak terliğine ihtiyacı var. Acaba hangisini alalım Emrah? Bir şunu beğendim. Bu 73 liraya düşmüş. 40 bu Emrah. Sen 42 giyiyorsun.
Bunlar güzel değil mi? Sade böyle. Hı? Ev terliği zaten.
Yani ev için o güzel. Bak bakayım 42 var mı? 40 o. Bu 42 mi?
Arkadaki.
O da 128 lira. Bir tane dışarısı için alalım Emrah.
Hayır, 40 numara bu.
O da mı?
Evet.
40.
O zaman ben başka beğenmedim. Bu. Bu da 40. Bu. Bu 42.
42 mi?
Evet, kopardım zaten.
Tamam, bu olsun o zaman.
Bu olsun. Pardon aşkım. Bir de buna da bakabiliriz ya.
Arife.
Bu kız terliği mi, erkek mi?
Kanka ne oluyor? <laughs> Şunları da çek, ne oluyor böyle? Tövbe estağfurullah. Bu hep gitti.
Ne oldu?
Başka yok mu?
Ne oldu öyle, nazar mı değdi?
Bilmiyorum ya. Neyse şunu şöyle aldım.
Neyse bunu al. Bunu evde giyersin. Bir tane de dışarısı için bakıyoruz ama bulamadık. Neyse onu başka bir mağazadan bakalım Emrah. Yok çünkü burada güzel. Migros'tan çıktık, Elsiva'ya geldik ve ne kadar yanlış yaptığımızı konuşuyorduk Emrah'la. Çünkü çok güzel terlikler var burada. Hem de ev terlikleri bayağı güzel. Emrah sen böyle istemiyorum dedin ama.
Yok.
Böyle plastik istiyordum.
Şu var. Dışarı çıkmak için. Ekmek almaya falan için ya.
Güzelmiş.
Şey değil.
Ekmek almaya için diyorsun da sen bunu her zaman giyersin kesin eminim.
Hı.
Alalım o zaman onu.
Tamam.
Bunda yok mu numara? Bu da çok güzel çünkü.
Yok, onun yok işte.
Tamam. Bunu alalım. Güzelmiş. O da 229 lira. Kasaya gidelim. Başka bir şey almayacaksak. Emrah'la sanki çok yorulmuşuz gibi <laughs> oturalım dedik, şurada bir dondurma yiyelim ve bayağı güzelmiş. Burası Fame Chocolate galiba. Aynen, Fame Chocolate. Çikolatacı ama dondurma da satmaya başlamıştı zaten. Yazın görmüştüm. Şöyle çocukların elinde böyle bayağı büyükçe bir dondurma. Ben sade aldım, Emrah çilekli aldı. %100 doğalmış. Gerçekten tadı aşırı güzel değil mi?
Çok çok lezzetli gerçekten.
Ne kadar fiyatı Emrah?
45 lira bir top.
45 lira bir top.
Yani 90 lira verdik ikisine.
Evet. Şu külahın burası şekilli olanlara ekstra ücret alıyorlar. Ben böyle sade aldım. Ona gerek yok dedim ama bayağı güzelmiş. Tadını çok sevdim. Biz eve geldik. En son annem ve kardeşimle kahve içtik. O kısımları çekmedim çünkü bayağı derin bir muhabbetimiz vardı. Artık bu videonun kapanışını yapacağım. Umarım bu videonun başında çektiğim sessiz vlogu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Böyle bu tarzda içerikler olsun mu? Sadece böyle mi devam etsin bazı günler ya da böyle vlogla beraber karışık şekilde mi olsun? Bununla alakalı bütün fikirlerinizi, düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir de beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.